Gündüz yardım dağıtımı yapan genç kardeşlerimiz gece ateş başında ısınıyorlar. Antakya.
Ben Mustafa Elma, Konya Anadolu Gençlik'ten katılıyorum. Konya bölgesinden on dokuz kişilik bir ekiple buradayız. İlk sayımız iki otobüs geldik buraya. Toplamda otuz iki kişi.
Şu an nerede olduğumuzu bir anlatabilirsen.
Şu an Hatay Antakya'dayız. Bir okulumuzun bahçesindeyiz. Burada tüm kardeşlerimizle, civardaki köylerimiz olsun, mahallemiz olsun, hocalarımız, muhtarlarımızla birlikte, askerlerimizle birlikte tüm halkımıza hizmet içindeyiz. Ee, gün içerisinde e, sabah erken saatte kalkıyoruz. E, gıdamız, elbisemiz, kıyafetimiz, e, bebek malzemelerimiz, bezlerimiz, kadın kıyafetlerimiz, e, yani aklınıza gelebilecek ne varsa tüm ihtiyaçlarınızı karşılamak için buradayız. Ee, sıcak yemeğimiz çıkmakta, ustalarımız bulunmaktadır. Sabah olsun, akşam olsun yedi yirmi dört sıcak yemek vermekteyiz. Kömürdür, yakacaktır. Onları temin etmekteyiz. Ee, ekibimizde e, büyük bir yorgunluk içinde çalışmaktayız. Biraz yorulduk.
Kaç gündür buradasınız?
Ama hala heyecan içindeyiz. Beş gündür buradayız. Ee, bunun haricinde aynen devam etmeye çalışıyoruz.
Gece e, uykuyun ihtiyacınızı nerede gideriyorsunuz?
Geceleri okulumuzun yanındaki camimizde altında kalıyoruz. Aslında hani biz gecelerde çok uyumuyoruz. Hani e, aşağıda hemen afatımızın kurduğu çadırlarımız var. Hani oralardan şöyle bir adımlıyoruz, bir yürüyoruz arkadaşlarımıza. Bebek sesleri geliyor, çocuk sesleri geliyor. Bazı çadırlarımızın sobası yok. E, bir çalıyoruz, rahatsız ediyoruz. Hani ne var ne yok, ufak bebeler var. E, olmayanlara askerlerimizle birlikte bir soba kuruyoruz. İşte işte halısıdır, kilimidir. E, onları da tedarik ediyoruz. Onun haricinde
Söylemek istediğin bir şey var mıdır? Ee, şu an Konya dışındasın. Memleketine bir mesajın var mı?
memleketime dua etsinler. Dualar yeter inşallah.
Ben dışında bakayım nerede olduğunu. Şu an Hatay Antakya Narlıca'dayız. Ee, burası zaten Hatay Antakya'nın tek ayakta kalan bir bölgesi. Yani çoğunlukla ayakta kalan bir bölgesi. Yani uyku saatimiz biz üç çocuk arkadaşıyız. Mustafa abiyle birlikte geceleri halk arasında hani şey olmasın, niye bana getirdin ya da niye ona var bana yok diye olmasın diye.
Karanlıkta.
Aynen asker abilerin de belirlediği birkaç çadır oluyor.
Onlara temin etmeye çalışıyoruz. Şey, kaos çıkmasın diye. O yüzden diğer arkadaşlarımızın yatış saatleri belli zaten. Burada sabah on birde halka açıyoruz biz kapıyı. Akşam altıda da kapatmak zorunda kalıyoruz veya altı buçukta. Çünkü ihtiyacı olup olmayan herkes geliyor genelde.
Hava karanlık.
on birde nasıl açıyorsunuz mesela? E, Ne dağıtım mı yapılıyor?
Sabah saat biz sekizde uyanıyoruz abi. sekiz, en geç sekiz buçukta. Yemek zaten çıkmış oluyor. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra birleşiyoruz. Asker abiler sırayla e, halka almaya çalışıyorlar. E, aldıkça kimin ne ihtiyacı varsa, kıyafetse kıyafet, bebek bezi ise bebek bezi vesaire vesaire.
Gıda da var.
Onları temin ediyoruz.
Gıda da var.
Aynen öyle.
Yardımlar her gün geliyor mu yoksa belli bir stok var mı?
Ee, az bir stoğumuz var fakat şöyle son iki ya da üç gündür tır gelmiyor. Sebebini biz de bilmiyoruz.
Hmm.
Genelde tırlardan haber geliyor ya da gelmiyor. Bazen tır gelmiyor. Geleceğim diyor, gelmiyor. Bilmiyorum.
Siz e, kaç arkadaş geldiniz, kaç gün buradasınız?
Biz e, bizim kendi yani bizim buraya Mustafa abi aracıyla geldiğimiz, Mustafa Elma aracıyla geldiğimiz biz üç çocuk arkadaşız. Derviş bize yardımcı oldu. Ama burada iki minibüs geldik. Yaklaşık otuz iki belki otuz beş kişiye kadar.
Arifan yurdundan hareketle.
Aynen Arifan yurdundan hareket ettik.
Anadolu Gençlik. Onu da belirt. Anadolu Gençlik'te.
Aynen Anadolu Gençlik Merkezi ile birlikte Arifan'la birleşip buraya hareket ettik. Biz memnunuz. Biz gönüllü geldik.
Be- beş gündür buradasınız.
Aynen. Bu, bugün beşinci gün.
Allah razı olsun.